Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle peynirli, otlu, biberli tava böreği tarifi hazırlıyoruz. Tam bir pazar kahvaltısı tarifi olacak. Bu nefis tarife geçmeden yayınladığım yeni tariflerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Peynirli tava böreğinin hamuru için yarım paket yaş mayanın üzerine 150 milim ılık su ekledim ve maya çözülünceye kadar çırpma teliyle çırptıktan sonra şimdi yavaş yavaş un eklemeye başlıyorum. Çırpma teli ile karıştırarak yavaş yavaş tava böreğin hamurunu hazırlıyoruz. Elimle yoğrulabilecek kıvama gelinceye kadar çırpma teliyle karıştırmaya devam ediyorum. Ardından teli çıkaracağım ve sonrasında hamuru elimle yoğurmaya başlayacağım. Böreğin hamurunu elimle yoğurmaya başladım. Yavaş yavaş ununu ekleyerek böreğin hamurunu yoğurmaya devam ediyorum. Ele yapışan bir hamur olacak. Toparlayabildiğiniz kadar bu şekilde toparladıktan sonra en son toparlama aşamasında elime zeytinyağı alıyorum. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ile bu ele yapışan hamuru güzelce toparlayacağım. Eğer siz de elinizde bu şekilde yağ alırsanız hamuru toparlamanız çok daha kolay olacaktır. Zeytinyağını ekledikten sonra hamurun kıvamı iyice güzelleşip yumuşayıncaya kadar yoğurmaya devam edeceğim. Hamurun içine iyice zeytinyağı geçtiği zaman hazırladığımız bu börek hamuru çok daha yumuşak, çok daha kıvamlı bir hale gelecek. Ve gördüğünüz gibi artık hamur toparlandı. Ele çok hafif yapışan, yumuşak kıvamlı, çok güzel bir börek hamuru elde etmiş olduk. Şöyle bakın göstereyim. Çok hafif elime yapışacak vaziyette. Şimdi kapağını kapatıp yaklaşık bir 45 dakika mayalanması için kenara alıyorum. Şimdi peynirli börek içini hazırlayalım. Bunun için 250 gram klasik inek peyniri, 6-7 dal taze soğan, bir tane kırmızı kapya biber ve 3-4 tane yeşil biber, bir kase maydanoz ve bir tatlı kaşığı kırmızı pul biberi ekledikten sonra şimdi malzemelerin hepsini iyice karıştırıyorum. Klasik peynir yerine beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Eğer beyaz peynir kullanırsanız bir kısmına da kaşar peyniri ekleyebilir ya da 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ederseniz eğer peynirli otlu iç harç aynı bu kıvamda olacaktır. Hazırladığımız hamur güzelce mayalandı. Gördüğünüz gibi puf puf kabarmış. Şimdi hemen hamurun havasını alıyorum hızlıca.
Hamuru ortadan ikiye kesiyorum. Bir parçasını altına, bir parçasını da üstüne kullanacağım böreğin. Hemen yuvarlayıp beze haline getiriyorum. Şimdi böreğin tabanı için olan hamuru biraz un serptiğim matın üzerine aldım ve merdane yardımıyla kullanacağım tavanın büyüklüğüne göre açmaya başlıyorum. Hazırladığımız bu böreği pişirmek için çift taraflı tava kullanacağız. Çevirmesi çok daha kolay ve pratik oluyor. Eğer mümkünse siz de böyle bir tavada hazırlarsanız hazırladığınız böreği çevirmek çok daha kolay olacaktır. Hamuru yeteri büyüklüğe getirdikten sonra merdanenin üzerine sararak kaldırıyorum ve tavanın bir tarafına yerleştiriyorum. Ardından kenarları iyice kapatacak şekilde elimle düzeltiyorum. Hazırladığımız otlu, peynirli, biberli iç harcı hamurun üzerinden döküyorum. Ve kenarlara doğru yerleştiriyorum. En kenara kadar yaklaştırmayacağım çünkü hamurun üst parçasını yerleştirdikten sonra kenarlarını bastırarak kapatacağız. O yüzden tamamen kenara yakın olmasın. Kenardan biraz pay bırakarak hazırladığımız peynirli içi böreğin içine yerleştiriyoruz. Şimdi tavayı kenara alıyorum ve tava böreğinin üst hamurunu da hemen merdane yardımıyla açmaya başlıyorum. Dilerseniz bu tava böreğini patatesli, kıymalı, ıspanaklı olarak da hazırlayabilirsiniz. Kıymalı ya da ıspanaklı yapacaksanız da iç harcını pişirerek kullanabilirsiniz. İkinci parça hamurumuzu da hazırladım ve merdanenin üzerine aldım. Şimdi gördüğünüz şekilde böreğin üzerine yerleştiriyorum. Kenarlarını şöyle hafif uzatarak tamamen kapanmasını sağlıyorum böreğin. Ölçülerini ayarladıktan sonra şimdi kenarlarından sıkı sıkı bastırarak böreği kapatacağız. Parmaklarımın ucuyla gördüğünüz şekilde bastırarak böreğin kenarlarını sıkı bir şekilde kapatıyorum.
Hazırladığımız peynirli tava böreğini orta ateşte pişirmeye başlıyorum. Bir tarafını yaklaşık 20 dakika pişireceğim. Ardından diğer yüzeyini çevirip o tarafını pişireceğiz. Pişerken gördüğünüz gibi böyle puf puf kabarıyor. Çok güzel bir hal alıyor. Eğer ocağınız küçükse mutlaka böyle kenarlara doğru kaydırarak da oraların pişmesini sağlayın. Ve tek seferde çevirip ikinci yüzeyini de 20 dakika pişirdikten sonra hemen sıcakken tabağa aldım ve üzerinden güzelce bol bol tereyağı gezdiriyorum. Börek tavadan çıktığında kıtır kıtır bir yüzeye sahip oluyor. Tereyağını gezdirdikten sonra daha böyle yumuşak, lezzetli bir hal alıyor. O yüzden siz de mutlaka üzerinden tereyağı gezdirdikten sonra hazırladığımız peynirli tava böreğini dilimleyip o şekilde servis edin. Şimdi hemen bir dilimini çıkarıp size içinin kıvamını, dokusunu da göstermek istiyorum. Bakın içi bol peynirli, otlu, biberli, çok lezzetli bir kahvaltılık tarif oldu. Tam hafta sonu kahvaltı sofrası için hazırlayabileceğiniz börek tariflerinden bir tanesi. Eğer el açması börek arıyorsanız ve el açması börek pratik olsun istiyorsanız kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim tavada börek tariflerinden bir tanesi. Eğer hazırladığımız tavada el açması peynirli otlu börek tarifini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.